Selam. Hiç vaktinizi almadan şuraya bir görsel koyuyorum. Alçı plaka bölme duvar sistemi. Diyelim ki bir ofis tasarlıyorsunuz. Yükseltilmiş döşemeniz ve bölme duvarlarınız olacak. Önce bölme duvarları yapar, yükseltilmiş döşeme panellerini bu duvarlara mı yaslarsınız? Yoksa önce yükseltilmiş döşemeyi yapar, duvarları bu yükseltilmiş döşemenin üzerinde mi yükseltirsiniz? Merhaba, ben Sedat Bayrak. Bu videoda size alçı plaka bölme duvar sistemlerinden bahsedeceğim. Ama yani üreticisi değil, tüketicisi sıfatıyla. Yani deneyimlerimi paylaşacağım, öyle söyleyeyim. Öyle alçının tarihçesiydi falan, hani saçma sapan konulara girmeyeceğiz. Hani iş konuşacağız. Bakın bu gördüğünüz karkas galvanizli profillerle yapılmış. Hani ekipler buna sahada genelde U C profil diyorlar. Üreticilerin de hani sistemin bir bileşeni olarak tarif ettikleri, hani speklerinde gösterdikleri sistem bu galvanizli sistem. Çok da başarılı bir sistem. Tıpkı bu videonun sponsoru A B S Alçı gibi. Bu videonun gerçekleşmesine imkan verdikleri için kendilerine de buradan teşekkür ederim. Dedik ya hani bu galvanizli karkas. Ama yani Türkiye'de çok yaygın kullanılan bir diğer alternatifi daha var. Hani e, kutu profillerle yapılan karkas sistemi. Özellikle A V M uygulamalarında, mağazalarda vesaire çok sık e, tercih edildiğini görürsünüz ama yani üreticiler aslında bu sistemi net bir şekilde tavsiye etmiyorlar. Yani çünkü hani galvaniz daha zayıf bir sistem gibi görünse de aslında hani daha teknolojik ve hani e, sistemin daha iyi çalışması, daha iyi performans göstermesi için daha hani mantıklı bir seçim. Özellikle hani böyle e, ritmik duvarların olduğu, işte oteller olsun, ofisler olsun, hastaneler olsun, hani bu tip yerlerde galvanizli sistemler çok daha efektif sonuç verir ve maliyeti de hani daha düşük aslında. Ama küçük işlerde o kadar o kadar da fark etmez. Ama büyük hani seri uygulamalar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü hani orada artık iş gücünün tarifini de değiştiriyor. Galvanizli karkasın bu arada taşıyıcılığı hani demir profillerle, kutu profillerle karşılaştırıldığında epey daha zayıf. Yani duvara bir şey asmak istediğinizde yarın öbür gün mutlaka bunun için bir önlem almanız gerekiyor. Ve tabii bu durum hani işin esnekliğine de zorluk çıkartıyor. Çünkü bir işi teslim ettikten sonra ya ben şurada bir paslanmaz raf eklemek istiyorum dediğinde hani bir mutfakçı diyelim ki ya oraya asamazsınız demek durumunda kalırsınız. O yüzden mesela endüstriyel mutfaklarda, işte food courtlardaki bütün restoranlarda falan demir karkas kullanımı çok daha fazla yaygındır. Bir de galvanizli karkas temiz abi. Hani profilleri makasla kesiyorsun. Hani şantiyede bir bız bız vidalama sesi var sadece. Hani toz yok, gürültü yok, kaynak yok, cam yandı derdi yok, kaynak aktı derdi yok. Bir hatalı imalat yaptığında alıp elinde istediğin gibi kaydırabiliyorsun. Pırıl pırıl malzeme. Kutu profiller bela. Hani kutu profilleri kesmek için hani spiralle kesim yapılıyor. Şantiye çığlık çığlığa. Orada kaynak yapılıyor. Dumanlar, ışık pırıltıları, sürekli bir gürültü ve toz hali. Çekiçleme, demir dövme, yok cam yandı, yok oraya kaynak aktı. Demir karkas yapılan dönemde şantiyede hani demir kokarsın bir kar. Yani A V M'ye git oradan, metal dedektöründen geç, alarm verir. Akşam sümüklerin siyah çıkıyor ya. Ki hani bu gürültü küçümsenecek bir konu değil. Yani Ee, özellikle uygulamacı arkadaşlarım ne demek istediğimi çok iyi anlarlar. Ee, konutlarda mesela, konut bloklarında şantiyelerinizi gündüz yaparsınız. Çünkü hani gürültü çıkarma izniniz ancak gündüzleri vardır. Ofis bloklarında ise size geceleri çalışmanıza izin verirler veya alışveriş merkezlerinde örneğin. Gece şantiyesi de hani e, Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz da ben hiç sevmem yani e, ve meslek hayatımın da çok önemli bir kısmını hani gece şantiyelerinde geçirmişimdir. Eğer galvanizli karkasla bir e, uygulama yapıyorsanız bir başta bir gün aplikasyonunu yaptıktan sonra U'ları betonarmeye bağlarsınız, hani tabancayla veya dübelle neyse. E, zeminde de yükseltilmiş döşemeye zaten vida ile montaj yapılıyor. Betonarme ise orada da hani bir günde bütün gürültülü işleri bitirirsiniz. Ondan sonra gündüzleri de rahat rahat gün ışığında ekiplerinizi çalıştırabilirsiniz. Teknik açıdan da biraz problemli bu arada. Yani e, çünkü hani ısıl değişimlerden dolayı bu karkaslar hani küçük ölçülerde yükselip daralıyorlar. Galvanizli sistemlerde vidalı montaj bile yapılmadığı için, alçı plakalar vidalanarak sistemi bir arada tuttuğu için hani ısıl değişikliklerdeki çalışmalarda sistem komple hareket edebildiği ve esneme payı verebildiği için e, çatlamalar, bozulmalar çok fazla görmüyorsunuz. Ama demir profilli bir sistem kurduğunuzda, yani uzun bir duvara rigid bir kaynaklı birleşim yaptığınızda kenarlarda, köşelerde veya alçı plakaların birleşimlerinde çatlaklar görebiliyorsunuz. Bu yani rigid sistemin deprem davranışı da bu arada hani galvanizli sisteme göre daha problemli. Böyle diyorum da hani biz de uygulamalarımızın hani yüzde otuzunu belki demir karkaslarla yapmak zorunda kalmışızdır bu problemlerine rağmen. Çünkü hani belirli sebeplerden dolayı hani A V M'deki iç mimari uygulamalarda demir karkas çok daha yaygın bir şekilde kullanılıyor. Peki bunların nedeni ne olabilir? Öncelikle e, duvarlardan bahsedelim. Bölme duvarlarda eğer taşıyıcılık e, gerektiren elemanlar işin tesliminden sonra revizyon gösterme şansı varsa o duvarda demir karkas kullanılması genelde tercih ediliyor. Onun dışında asma tavanlarda da eğer hani betonarme tavanla asma tavan kotu arası çok yüksekse yeri geliyor asma tavanın içerisinde üç metreden dört metreden daha büyük boşluklar olduğu da oluyor. İçerideki cihazlarla ve hani kanallarla ilişkilerini de daha rahat çözebilmek için demir karkaslar çok daha büyük kolaylıklar sağlıyor. Yine asma tavanın içerisinde insan çıkacaksa, hani her ne kadar tercih etmesek de bunu, tamam kedi yolu yaptın, ekiplere de söyledin, onun üzerinden geçti ama altmış altmış müdahale kapağından tavanın içine bir kere girdikten sonra <laughs> adamı tabii ki kontrol edemiyorsun. Orada nereye basacağını, nereden güç alacağını bilmediğin için demir karkas yapmak eğer tavanın içerisinde insanların gezeceğinden eminsen yine daha güvenli bir sonuç olarak değerlendiriliyor. Bunun dışında hani tasarımın kendisinden de e, taşıyıcılık gerektiren faktörler varsa, işte konsollar çıkıyorsa veya büyük açıklıklar geçilmesi gerekiyorsa vesaire hani diyorsa o zaman da yine kutu profilli sisteme gitmek size çok daha esnek e, çalışma alanı sağlayabiliyor. Son olarak da aklıma şey geliyor. Eğer hani e, iç mimari uygulama yaptığınız yer bir çelik binaysa, yani kafanızı kaldırdığınızda yukarıda betonarme bir plak değil de I profilleri görüyorsanız, dikmeler H profillerle vesaire yapıldıysa bu sistem içerisinde kutu profillerle çalışmak daha avantajlı hale gelebiliyor. Çünkü hani galvaniz profillerle bir uygulama yapacaksanız o I profilleri atıyorum işte vidalar geçmeyeceği için sizin o doğrultularda ilave önlemler almanız gerekiyor. Belki hani kutu profillerde ikinci bir karkas yapmanız gerekiyor vesaire. Ha bu arada videonun başındaki sorularla ilgili şimdi güzel olan aslında yükseltilmiş döşemeyi komple kata yapıp bölme duvarları onun üzerinde yükseltmek. Çünkü hani işi teslim ettikten sonra da siz bir iki sene sonrasında işveren sizden bir revizyon talep ettiğinde diyelim ki hani iki oda var, arasında bir bölme duvar var. Bu bölme duvarını kaldıralım, burayı tek bir oda şeklinde düzenleyelim diyor.
Eğer siz yükseltilmiş döşemenin üzerine duvarı koyduysanız rahatlıkla onu oradan söküp çıkartarak sistemi çalışır hale getirebiliyorsunuz. Ama eğer bölme duvarı betonarmeye kadar aşağıda bastırdıysanız o zaman o duvarı oradan çıkardığınızda yükseltilmiş döşemeler arasında bir boşluk görüyorsunuz ve bu o revizyon sürecinde hani yeni bir ekip gelmesini ve yeni bir malzeme tedariği sürecini gündeme getiriyor. O yüzden hani aslında yükseltilmiş döşemenin üzerine bu bölme duvarlarının uygulanması daha kullanışlı ve daha yaygın. Ama tabii ki bazı özel koşullar haricinde. E, diyelim ki bir ofis katında çalışıyorsunuz, bin beş yüz metrekare ve burası iki farklı kiracıya verilmiş. Yani iki bağımsız bölüm var. Bu iki bağımsız bölüm arasında da bir duvar olmak zorunda haliyle ki bu duvarlar genelde hani e, ekiplerin <laughs> söylemiyle piriket <laughs> tuğlalarıyla yapıldığı için çok fazla aslında karşımıza çıkmıyor. Ama hani e, farklı farklı uygulamalar gördük tabii ki. Eğer iki bağımsız bölüm arasında e, alçı plaka bölme duvar sistemi uygulanıyorsa bu duvarlar tabii ki betonarmeden betonarmeye kadar veya strüktürden strüktüre kadar devam etmek durumunda kalıyor. E, bunun tabii yangınla da ilişkisi var. Yine hani bir yapıda iki yangın zonu arasında bir duvar yapıyorsanız orada da bu duvarları betonarmeden betonarmeye yapmanız gerekiyor. Mesela yine e, ıslak hacim duvarlarında eğer e, bir bohçalama yapılacaksa ki hani bir ofis bloğunda çalışıyorsanız bir yere temiz su tesisatı geliyorsa onun geldiği yere mutlaka bir su izolasyonu uygulaması da yapılması gerekiyor. E, su izolasyonunu bütün zemine öyle serip geçemezsiniz. Bir yerden bohçalamanız gerekiyor ki suyu içerisinde tutabilirsiniz. Oralarda işte hani ıslak hacimin çevre duvarlarını betonarmeye kadar bastırırsınız ki altındaki bohçalamayı o duvarlara kadar devam ettirebilirsiniz. Yine onun dışında e, ses geçirimsizliğinin çok kritik olduğu mahallelerde atıyorum üst düzey bir yöneticiyle yanındaki toplantı odası arasındaki duvar. Hani zaten başka önlemler de almakla beraber bu duvarları yükseltilmiş döşemenin de altına kadar devam ettirmekte fayda oluyor genelde. Yine aklıma gelen sistem odalarının duvarlarında özellikle gazlı söndürme sistemi varsa, son olarak da hani tasarım ve uygulama tarafı ile ilgili değil de hani şantiye programına göre de bu iki metodu farklı farklı tercih edeceğiniz koşullar oluşabiliyor. Örneğin hani yine bir ofis bloğunda çalışıyorsunuz ve çok ciddi bir süre kısıtınız var. Önce ben bir yükseltilmiş döşemeleri yapayım. Alçı plaka ekipleri şu anda girmesinler sahaya deme lüksünüz olmayabiliyor. Hani bütün ekipleri aynı anda elektrikçiyi, mekanikçiyi, alçı plaka uygulayıcılarını, yükseltilmiş döşemecileri aynı anda sahaya sokmanız gerekebiliyor. Eğer hani e, bölme duvarları yapmak için yükseltilmiş döşemeyi bekleyecek olursanız ki hani atıyorum bin metrekareyi on beş günde ancak çıkartabileceksiniz. Orada hakikaten e, zorluk yaşarsınız. Çünkü hani öyle bir bölgeyi yapayım, sadece duvarların geçeceği yerde yükseltilmiş döşemeleri önceden yapayım gibi bir lüksünüz olmaz. O duvarın bağlandığı şeyin, döşemenin rigid olması gerekiyor. Zaten bir yükseltilmiş döşemenin üzerine çıkmak için hani e, cepheden çekirdeğe diyelim kilitlenmiş olması gerekiyor ki orası stabil kalsın, ayaklar altında yamulmasın vesaire. Yani özetle şantiyede iş programını ciddi etkiliyor yükseltilmiş döşeme işleri. Bu yüzden de hani şantiyenin daha hızlı ilerleyebilmesi için bölme duvarlar betonarmeye kadar da bağlanabiliyor. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Çok fazla sıkmak istemiyorum. İkinci bölümde görüşmek üzere. İşte like, like falan filan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.